Merhaba. Bugün bir tür şarlatandan bahsedeceğiz. Şarlatan kelimesi Batı dillerinin çoğunda vardır. Fakat günlük Türkçe'de pek kullanılmaz. Buna yakın olarak sahtekar ve dolandırıcı kelimelerini sık duyarız. Fakat sahtekarların, dolandırıcıların iştigal alanı yani meşguliyet konuları genellikle maddi kıymetlerdir. Sahtekar size üstünde taş kesti markası olan şişe suyunu satar fakat içinde terkos suyu vardır. Bir zamanların ünlü dolandırıcısı Sülün Osman size Beyazıt Kulesi'ni, Galata Köprüsü'nü epey kelepir bir fiyatla satar. Veya Red Kit isimli muhteşem resimli mizah maceralarında at arabasıyla şehirden şehire gezen doktor bilmem kim, küçük bir şişe iksiri tekerlekli sandalyedeki bir adama, ki bu tabii kendi adamıdır, içirir, adam hemen kalkıp dans etmeye başlar. Sonra şişeler kapış kapış gider. Ve bizim doktor kasabadan pır. Bunlar basit sahtekarlık, dolandırıcılık vakalarıdır. Benim bahsetmek istediğim entelektüel şarlatanlık vakalarında bugünlerde yapılan 3-5 kuruşluk internet gelirlerini saymazsak pek maddi kıymet söz konusu değildir. Biraz da o yüzden sahtekar veya dolandırıcı demek yerine şarlatan dedim burada. Şarlatan kelimesinin kökeni hakkında İtalya kaynaklı iki rivayet vardır. Birincisi ciarlare kelimesi. Çene çalmak, gevezelik etmek gibi bir manaya geliyormuş. İkincisi bir kasaba adı olan Cerrato. Anlaşılan bu kasabadan bizim Red Kit'te bahsedilen türden pek çok sahte doktor çıkmış. Herhalde bizim özdeyişteki gibi senin yaptığını Cerrato'lu bile yapmaz dedirten cinsten bir yer. Bu arada Red Kit'ten habersiz olan herkese, özellikle çocuklarına zevkli okuma arayan velilere hararetle tavsiye ederim. Şu mizahi güzelliğe bakın. Orijinal Fransızcasında bu resmin altında L'homme plus vite que son ombre yazar. Yani gölgesinden daha hızlı silah çeken adam. Görüyorsunuz burada. Red Kit silahını çekmiş, ateş bile etmiş. Gölgede daha el tabancaya bile varmamış. Bu kovboy ışık hızından daha hızlı anlaşılan. Adam Einstein'ın kemiklerini sızlatacak. Tekrar edelim, benim bahsedeceğim iki entelektüel şarlatan, yani Kadir Mısıroğlu ve Sevan Nişanyan, esasen maddi bir kıymet elde etmek için işlerini yapmıyorlar.
Refleksler dışında her eylem ruhi bir motivasyonla yapılır. Bu motivasyon bilinç içi de olabilir, bilinç dışı da. Tahmin ediyorum basit entelektüel vaka dediğim Kadir Mısıroğlu bilinçli bir motivasyonla şarlatanlık yapıyor. Adam Osmanlı'ya ve İslam'ın en yozlaşmış türüne marazi ölçüde hayran. Dolayısıyla Cumhuriyet'e ve dinbazlar nezdinde İslam'ı sabote etmiş görülen Atatürk'e düşman. Sadece Atatürk'e mi? Kendi türünden İslam anlayışını savunmayan önde gelen Müslüman liderlere de düşman. Eski Diyanet İşleri anlayışı, rahmetli Yaşar Nuri Öztürk, Necip Fazıl Kısakürek de onun düşmanları arasında. Hele hele Mehmet Akif'e, af buyurun, pezevenk bile diyecek kadar cüretkar. Neymiş? Korkma sönmez bu şafaklarda demiş. Niye korkacakmışız? Kendisi de kurgu hikayeler, romanlar yazmış biri olarak bilmez mi mecazi kullanımı? Elbette bilir. Ama Mehmet Akif gibi Müslümanlığı yanında şefkat ve objektiflik sahibi bir Mehmet Akif, kendisi gibi kin ve nefret, intikam duygularıyla dolu bir ruhu elbette rahatsız eder. Dolayısıyla Mısıroğlu ne yaptığını bile bile hedefindekilere hakaret eder. Olayları amacı doğrultusunda çarpıtır. Bu şahsın takipçileri arasında sadece saf gençler yok. Yüksek siyaset zerzevatı, pardon <laughs> yanlış oldu galiba, yurt dışında fazla yaşamak dil sürçmesine sebep oluyor böyle. Yüksek siyaset zevatı arasında da oldukça fazla sayıda takipçisi olduğu cenaze töreninde ortaya çıktı. Takipçileri zaman zaman sağda solda üstadlarını eleştirenlere şöyle karşı çıkıyor. Eleştiriyorsunuz ama iddiaların yanlış olduğunu hiç ispat edemediniz. En azından şimdi bahsedeceğim bir konuda haklılar. YouTube'da Mısıroğlu'nun şu başlıklı bir videosu var. Tırnak içinde Müslüman parantez içinde Sufi meşrep bir müellif iki nokta üst üste Shakespeare parantez içinde Şeyh Pir. Mısıroğlu aynen şu cümlelerle başlıyor. Tırnak içinde. Shakespeare 500 sene evvel yaşamıştır. Shakespeare İngiliz değildir. Ne Shakespeare'den evvel ne Shakespeare'den sonra İngiltere'de bu adamla aynı isimde bir adam daha gelmemiştir. Shakespeare'in aslı Şeyh Pir'dir. Pir, üstad, ihtiyar. Şeyh Pir ve Shakespeare gizli bir Müslümandır.
Sahiden de ben bu iddianın yanlış olduğunu ispata kalkışan henüz pek kimse görmedim. Fakat rahmetli kimsenin sonradan Google'a bakacağını akıl etmemiş olmalı. Basit bir soy isim aramasında bizim gizli Müslüman William Shakespeare'den hem önce hem sonra sadece İngiltere'de değil, İrlanda'da, Amerika'da, Kanada'da ve Avustralya'da birçok Shakespeare olduğu anlaşılıyor. Ha diyebilirsiniz ki üstad evet burada yanlış olabilir ama gizli bir Müslüman olmadığını nasıl ispat edeceksiniz? Tabii ki edemeyiz. Kim bilir belki de 1500'lerin İngiltere'si gibi Katoliklerle Protestanların birbirlerinin boğazını kestiği bir ortamda oyunları Kraliçe Elizabeth'çe bile izlenecek kadar ünlü bir insan gizli bir Müslüman olarak yaşamayı becerebilmiştir. Rahmetli Üstad Mısıroğlu bizim bu sözlerimizi duysaydı bize şöyle diyebilirdi. Bre zındık, alay ediyorsun galiba ama sen bizim gibi bir Müslümanın nelere kadir olduğunu nereden bilebilirsin ki? Fakat tekrar edelim, muhtemelen Mısıroğlu ne yaptığının bilincindeydi. Kendi İslam anlayışının promosyonunu yapıyordu. Epeyce hayal gücünden takviyeyle de olsa. Oysa entelektüel şarlatanlığın karmaşık vakası dediğim Sevan Nişanyan'ın anlaşılması çok daha zor. Mısıroğlu'nun katılmasak da sahip olduğu bir değerler yelpazesi var. Bu değerleri savunur. Bu değerlerine karşı olanlara saldırır. Yani bir nihilist değildir. Oysa Nişanyan'ın savunduğu belirli bir değer sistemi yok. Neyi savunduğu belli değil. Sadece karşı olduğu şeyleri anlıyoruz. Sadece bunlara saldırdığını görüyoruz. Yani esasen tipik bir nihilist. Olağanüstü bir hafızası ve bundan kaynaklanan muazzam bir ansiklopedik bilgisi var. Sadece IQ ile ölçülebilen kadarıyla etkin bir zihni var. Fakat EQ yani duygusal zeka açısından moron seviyesinde olan enteresan bir adam. Belli ki olağanüstü çalışkan. Şirin yerde harabe haldeki tarihi binaları restore edip çok güzel bir hale getirip turizme açmış. Ali Nesin'e Nesin Matematik Köyü'nün yapılmasında katkıda bulunmuş. Başta Sözlerin Soy Ağacı, Çağdaş Türkçenin Etimolojik Sözlüğü adlı referans kitabı haline gelmiş bir eser olmak üzere dil bilim, siyaset, turizm üzerine birçok kitap yazmış. Buraya kadar bahsettiklerim harika, güzel bir adam portresi çiziyor. Fakat bir süredir YouTube'da yayınladığı konuşmaları dinleyince karşımızda kendince düşman bellediklerine karşı en az Mısıroğlu kadar kin ve nefret dolu, çirkin bir adam beliriyor. Atatürk ve Cumhuriyet'e en az Mısıroğlu kadar düşmanlık duyuyor. Tezlerini haklı kılmak için tabii tarihi hakikatleri onun gibi ahlaksızca çarpıtıyor.
YouTube'da Nazım Hikmet Kemalizme alkış mı tuttu diye bir videosu var. Lütfen izleyin. Aynen şimdi vereceğim cümleleri kuruyor. Lütfen kimse bağlam dışı alıntı yaptığımı zannetmesin. Çünkü bu cümleler konuşmasının başka tarafları ne olursa olsun bariz maddi yanlışlar, daha doğrusu çarpıtmalar içeriyor. Nişanyan konuşuyor. Nazım'dan bahsediyor. Tırnak içinde. Aslında sadece devlet başkanını yeterince övmediği için böyle ömür boyu hapse mahkum edildi. 28 yıl hapse mahkum edildi ve yıllarca hapis hapis süründü. Kaç sene? 37 miydi? 36 mı hapse girişi? 36'dan 51'e kadar 15 sene hapis yaşadı. Son cümlesi ise aynen şöyle, tırnak içinde. Rejim devlet başkanına dansözlük etmedi diye, devlet başkanına kıçını oynatmadı diye ömür boyu hapse mahkum etti. Nazım'ı 1950 affına kadar içeride tutan son davası 1938'de başladı. 36'da değil. Sadece Nazım değil, Hikmet Kıvılcımlı, Kemal Tahir, Tahir'in deniz astsubayı kardeşi, başka astsubaylar, siviller toplam 30 kişi yargılandı. Dava iddiası askeri isyana teşvik etmekti. Bir grup Bahriyeli sivil giysiyle Nazım'ın evine götürülüp onunla görüştürülürler. Astsubay Hamdi Alevdaş ifadesinde Nazım'ın kendisine gemide fakir olan askerlerin bir listesini yaptırmasını, onlara yardım edileceğini söylediğini belirtmiş. Yine aynı sanık başka bir sefer Nazım'ın Rus ihtilalinden bahsederek Bahriyeliler cesur olur, gözü pektir. Rus isyanı da bir Bahriye gedikli çavuşu tarafından yapılmıştır dediğini söylemiş. Yani orduyu isyana teşvik konusunda evet büyük bir ateş yokmuş. Ama hiçbir duman çıkmamış da denemez. Yani devlet başkanı Atatürk, Nişanyan'ın dediği gibi sadece Nazım değil, Kıvılcımlı, Tahir ve o askerlerin dansözlük etmesini, kıçını oynatmasını istememişti. Evet, dava bugün bakıldığında oldukça adaletsizdi. Fakat o zamanlar Nişanyan'ın ifade ettiği gibi korkunç bir diktatörlük ortamının olmadığının ispatı için tonla delil vardır. Askeri mahkemenin ilk başkanı Amiral Hüsnü Gökdenizer, sanık avukatları ve savcı arasındaki tartışmaları izledikten sonra tırnak içinde ortada hiçbir şey yok, bu çocuklara yazık ediyorsunuz, bu yaptığınız donanmaya kötülüktür diyerek görevinden istifa etmişti. Mahkemedeki bir askeri hakim teğmen Haluk Şehsuvaroğlu, Nazım'ın ailesine yazdığı mektupları, hatta Atatürk'e yazdığı mektubu dışarıdan postaya vermiş ve davada cereyan eden hukuksuzlukları protesto için görevinden ve hakim sınıfından ayrılmıştı.
Bu arada Atatürk'e yazılan mektup Şükrü Kaya'ya takılmış, Atatürk'e verilmemişti. Şimdi eğer derseniz ki güzel de Nişanyan'ın yukarıda verdiğiniz cümlelerinde pek de büyük bir yanlış yok. <laughs> O zaman size Nişanyan'ı tanımadığınızı söylerim. Nişanyan neredeyse milattan önce 14. yüzyılda yaşamış Hitit kralı Şuppiluliuma'nın baldızının ismini bile bilecek kadar ansiklopedik bilgi sahibidir. Cumhuriyet'in bu en önemli aydın davasının 1936'da değil 1938'de başladığını bilmemesine imkan yoktur. Peki neden 1938 demez? Çünkü 1938'de Atatürk henüz sağdır. Fakat herkesin bildiği gibi ağır hastadır. 1938 derse Atatürk'e nasıl bağlanacak? Herkes der ki adam ölüm döşeğinde, Nazım'la uğraşacak hali mi var? Sapkın bir ruh için çözüm basittir. Bile bile 38'i 36 yapar. Söylediği binbir doğrunun yanında 2 yıllık basit görünen bir twistle ezeli düşman olan Atatürk'ü cereyan eden adaletsizliğin sadece seyircisi değil, faili yapar. Yani Mısıroğlu gibi söylediği tonla doğru hadiseyle kafese soktuğu dinleyicilerini araya basit bir 2 yıl farkı sokarak dolandırır. Bir Türk Ermenisi, Türkiye'deki gayrimüslimlerin en özgür yaşadıkları dönem olan Atatürk dönemine neden bu kadar nefret duyar? Din ve devlet işlerini ayırmış, pratikte epey haksızlıklar olabildiği halde hiç değilse kanunen gayrimüslimlerin ezilmesini önlemiş bir insana neden bu kadar nefret kusar? Neden bir başka videosunun bitiş cümlesinde Atatürk dediğiniz bu pisliğin teki şeklinde bir hezeyanda bulunur? Neden? Bu sorulara cevap vermek için kara cahil olmadıkları halde Atatürk'ten nefret eden bütün tiplere musallat olmuş bir şahsiyet bozukluğunu, hasta ruhu tanımak lazım. Bu psikolojik konuya bir sonraki konuşmamda değineceğim. Entelektüel yanları bir yana, basit veya karmaşık olsun hem Mısıroğlu hem Nişanyan birer şarlatandırlar ve şarlatan tanımında olan bütün marifetleri sergilemektedirler. Önce kurbanlarının güvenini kazanırlar. Nasıl ki üçkağıtçı önce birkaç azize kazandırır, sonra cebinizi boşaltır. Militan dinbaz cahiller Mısıroğlu'nun bilgisine, sözde cesaretine, hayal gücüne, heyecanına tav olup kafeslenirler. Nişanyan kurbanlarının çoğu gençliğin verdiği bilgisizlik veya yarı bilgililik veya entellik veya değer tanımaman yani nihilizm veya derin narsizmle maluldür.
Böylece Nişanyan'ın derin malumat furuşluğuna, cesaretine hayran olup bir hipnoz haline girerler. Bunların kurbanlarının büyük grubu sadece saftır. En küçük bir sözde delille en büyük iddialara inanırlar. Hatta bir kısmı büyük şefkat sahibidir. Kendilerine anlatılan ve sahiden de hakikat olan bir zulm halinin doğurduğu ruhsal sarhoşlukla bahsedilen o zulümden daha büyük bir zihni zulme kendilerini maruz bırakacak olan bir şarlatana teslim olurlar. Bazı kurbanlar tembeldir, kolay bilgi peşindedir. Tarihi önemdeki bir olguyu bir insanı anlamak için kendileri çaba göstereceklerine, karşılarındaki sahtekarın aktardıklarına kolayca inanırlar. Amerikalı dolandırıcılar arasında bir laf vardır. You cannot cheat an honest man. Yani dürüst bir insanı dolandıramazsın, kandıramazsın. Burada da şarlatanlara takipçi olanlardan bazılarının kendileri sahtekardır. Ve karşılarındaki büyük sahtekarı, yani ustayı bir çırak hayranlığıyla dinlerler, izlerler. Entelektüel şarlatanlık genelde maddi bir çıkar için yapılmaz demiştik. Kurbanının güvenini kazanan entelektüel şarlatan sonra kendi ruhunun ihtiyaçlarını tatmin etmek için, ün ve hayranlık kazanmak için, kendisini yaşamakta hissetmek için asıl vuruşunu yapar. Hasta muayenesinde tezahür etmiş olan bir fanteziyi bir hakikatmiş gibi yutturur. Bu konuşma sırasında hasta kavramını kullandık birkaç kere. Haksızlık yapmış olmayalım. Siz karar verin. Mısıroğlu kendi ifadesiyle 3 kere tımarhaneye girmiş. Tımarhane onun deyimi. Hatta oraya gönüllü olarak gittiğini de ifade ediyor. Fakat öyle bir akıl hastanesi anlatıyor ki insan oraya neden gönüllü gider anlaması çok zor. Birinde ellerini zincirlemişler. 400 hastanın 300'ü çırçıplakmış, verdikleri kıyafetleri söküp atıyormuş. Hastane geçmişte Sultan Reşat'ın hayvanlarının konduğu bir yermiş. Berbat yemekleri varmış ve hastalara hayvandan beter muamele ediliyormuş. Benim bildiğim kadarıyla Nişanyan'ın bir tımarhane tecrübesi yok. Fakat tımarhanelik bir tecrübesi bütün kamuya mal olmuştu bir süre önce. Karısıyla yaptığı bir münakaşa akabinde bir kavanoza ettiği defi hacetini, yani dışkısını karısının kafasından aşağı boca etmişti. Ve bu yüzden Ermeni yurttaşlarımızın Agos gazetesinden bile kovulmuştu. Bizim gibi Alaturka tuvaletteki koca deliğe nişan almak için bile epey uğraşan acemiler böyle bir beceri karşısında hayretler içinde kalır.
Fakat bu hadise bile bu şahsın ruh dünyasının derin karmaşası yanında basit bir an olarak kalır. Nitekim kendisi de hadiseyle ilgili tırnak içinde aile içi kavgalar her ailede olur. Bunun dışarı yansımasına üzüldüm demiş. Üzüldüğü şey olayın dışarı yansımasıymış. Herhalde yapmış olmaktan üzüldüğü hiçbir şey olmamış. Kendisinin birkaç videosunu seyredip inanılmaz narsisizmini, dünyaya kin ve nefretini fark ettikten sonra haksız da olabileceğim şu sonuca vardım. Nişanyan, Çağdaş Türkçenin etimolojik sözlüğünü sadece şu maksatla bile yazmış olabilir. Sadece kendine ve belki yakınlarına şuna benzer bazı sözleri söyleyebilmek için yazmış olabilir. Ulan kafasız Türkler, bir Ermeni olarak sizin dilinizi bile ben sizden iyi bilirim. Evet, haksız olabilirim. Ama kendisinin 2020'deki Elazığ depremiyle ilgili tweetinde şu söylediklerini bilenler, tırnak içinde söylüyorum. Elazığ, TR'nin en bağnaz, en paranoyak, cinsel saplantılı, maddi ve manevi tecavüz kültürü gelişkin kentidir. Nişanyan'ın bu dediklerini bilenler veya ülkemizin kültürü, siyaseti ve kahramanları ile ilgili nefret ve küfür dolu sayısız konuşmalarını dinlemiş olanlar bana hak verebilirler. Ne yazık ki muazzam bir bilgi dağarcığı, muazzam bir analitik akıl, bunlarla hiç denge içinde olmayan bir duygusal zekayla, komplekslerle, nefretle, kinle dolu bir ruhsal yapıyla bir araya gelince ortaya Almanların Goethe'si gibi bir hilkat hakikası çıkacak yerde, hilkat harikası çıkacak yerde bir tür hilkat garibesi çıkmış. Evet, korkarım bu entelektüel şarlatanlar pilavı daha çok su kaldıracak. Bunların ruh haliyle ilgili bir yorumumu bir dahaki konuşmamda size paylaşacağım. Tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.